Merhaba arkadaşlar. Bugün size Kütahya Porselen Vera Bone yemek takımı ile ilgili bir video paylaşıyorum. 12 kişilik yemek takımı. Servis tabağı, yemek tabağı, çorba kasesi, pasta tabağı, servis tabağı, tuzluk, karabiberlik, kürdanlık. 12 kişilik arkadaşlar. Bulaşık makinesinde yıkanabiliyormuş. Kutuları bu şekildeydi.
Rengi tam beyaz değil arkadaşlar. Krem gibi. Kenarları gümüş yaldızlı. Sizlere Kütahya Porselen Vera Bone 12 kişilik yemek takımı ile ilgili bir video paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.